Caps Tekno kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Windows bilgisayarınızı nasıl sıfırlarsınız ve fabrika ayarlarına döndürürsünüz onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Microsoft'un Windows'ı Yenile aracını çalıştırmak veya yeni bir güncelleştirmeyi kaldırmak işe yarayabilir. Bilgisayarınız kötü çalışıyorsa veya mevcut bilgisayarınızdan kurtulmayı planlıyorsanız, bilgisayarınızı fabrika ayarlarına sıfırlamanın zamanı gelmiş demektir. Windows 10'da başlat menüsünü tıklatın. Ayarlar penceresini açmak için sol alttaki ayarlar simgesini seçin. Bu ekranda güncelleme ve güvenlik seçeneğine tıklayınız. Buradan kurtarma butonuna tıklayınız. Buradan en alttaki fabrika ayarlarını geri yükle butonuna tıklayınız. Bu ekranda tercihinize uygun seçeneği tıklayarak ilerleyin. Ardından çıkan son ekranda sıfırla butonuna tıklayınız. Windows sıfırlama işleminiz tamamlanmıştır. Windows sıfırlama işlemini gerçekleştirirken bir sorun ile karşılaşırsanız yorumlar kısmına yazarak size yardımcı olabiliriz.